Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Z raporunun dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler yerinde mi? Benim keyfim yerinde. Storylerde de belirttiğim gibi arkadaşlar e, çok uzun bir e, mezuniyet projesi verme döneminden geçiyorum ve çok fazla ödevim var. Finallerimde de proje veriyorum dördüncü sınıf olduğum için. Bildiğiniz gibi yani tekrardan okula başlamıştım ve e, okul süreci benim için bu ay yoğun geçiyor. Kusuruma bakmayın videoları yetiştiremediğim için ama tabii ki de ayın on beşinden sonra her iki günde bir video atmaya devam edeceğim. Bu hafta ne yaptığımızı söyleyeceğim arkadaşlar Serdar abiyle birlikte. Güzel para kastık, bazı şeyler aldım. Onun haricinde slotlar hakkında size bilgi vereceğim ve ondan sonrasında çok güzel bir upgrade'imiz var. Runic Golem kastık, Centaur kastık, Venom Golem kastık ki Venom Golem'in bir tanesinin videosunu atmıştım. Venom Golem ne atıyor? Bu üç tane slot önerisi videosu aslında. En azından upgrade videosundan ve Z raporundan başka. Chitin atıyor Epic biliyorsunuz. Bazen bize işte çok fazla Priest atıyordu. Ara sıra Warrior da attığı oluyor. Swift Shooter ve Heartshaker atıyor. Centaur'a gelecek olursak aynı şekilde Swift Shooter atıyor ve Heartshaker atıyor. Ama şöyle bir durum söz konusu. Ee, biz iki buçuk saatte beş altı tane Swift Shooter, bir tane de Heartshaker aldığımız oldu. Gerçekten güzel droplar attığı oluyor. Bazen de iki tane atıyor iki saatte, iki buçuk saatte. Tabi bu droplar değişiyor. Şöyle bir P M gelmiş bakayım. Bu arada sizleri özledim. Yorumlarınızı okumayı özledim. Gerçekten yorumlarınızı okumayı özledim. Video atmanın verdiği heyecan hiçbir şeyde yok. Yani yeni videoyu atıyorum böyle. iki saat üç saat sonra bakıyorum ne yorum gelmiş. Onları okuyorum. Hepinizin yorumlarınızı okuyorum. Merak etmeyin. Cevaplayamadıklarımın da yorumlarını okuyorum. Ki genelde yüz yorumun doksanını cevaplamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Runic Golem'den bahsedeceğim. Runic Golem'den de bir tane Blue Gem, e, Blue Gem diyorum. Blue Wing diye bir ok var biliyorsunuzdur. Bu dokuz M yedi nokta sekiz M'e falan satmıştık. Bir tane Art Sword ve bir tane Vixen aldık dört saatte. Bütün çitinleri de atıyor o slot. Gayet de güzel dropları vardı. Bu üç slot yani Runic Golem, Centaur ve Venom Golem Battle Priest tarafında rahatça dönülebilir. Bence güzel dönülebilir. Biz Serdar abiyle iki kişi dönüyoruz en azından. Çok fazla çok uzun süre döndüğümüz söylenemez. Ben karakterimi şu anda nasıl kullanıyorum? Bunları size göstereceğim. Hala aynı şekilde devam ediyoruz. Priest Leather Boots. Sadece şunu bankaya koydum. Bankaya koyduğum itemi göstereceğim size. Kemer olarak bunu kullanmıyorum. Üstümde set olarak gözüksün diye böyle koydum. Kemer olarak kullandığım item arkadaşlar e, Belt of Pilgrim olması lazımdı. Öyle bir kemerim vardı. Çünkü hem H P bonus veriyor. Aynı zamanda da arkadaşlar Magic Power bonus ve Int veriyor. Int vermesi de Battle Priest'ta şöyle bir şeyi yola çıkarıyor. Sizin tekrardan mananız artıyor ve bin dokuz yüz sekiz yerine bakın giyeceğim şimdi iki bin otuz beş oluyor. Bildiğiniz gibi buradaki pot zaten iki bin mana basıyordu ve iki bin otuz beş ile bin dokuz yüz sekiz arasında çok büyük bir mana farkı olmasa da bütün itemlerinizi böyle alternatif dizdiğinizde hem mananız yüksek oluyor, hem toplu yedi buçuk K'yı rahat at-, atabiliyorsunuz slotlarda, hem de onun haricinde canınız yükseliyor arkadaşlar. Şöyle bakın, farkı göreceksiniz. Bayağı bir can farkı var bu arada yani. yüz can farkı var bir tane takıda. Öyle söyleyebilirim. Bunu tekrardan bankama bırakayım. Bankamda sizin için, e, özel bir şey yok bu arada. Normal bankam duruyor abi. Şu ayaklık varmış, bunu basarız. Bunu çekelim oradan kenardan köşeden. Hadi yavaş yavaş isterseniz upgrade'e doğru ne basacağımızı da göstereceğim size. Bir tane Arcana Scroll'um var. Bir şey geçerse artı altıya ya da artı beşe heves ettiğim on altı M'ye on yedi M'ye aldığım bir Arcana Scroll'um var. Bununla beraber, e, itemleri basacağız. Bakalım Arcana Scroll ne kadar işe yarıyormuş. İki tane Warrior Elite Facet'ımız var. dört, e, dört tane Swift Shooter aldım. üç dört yüzden aldım. Sattığım Swift Shooter'lardan ayrı aldım bu arada. Golden Bow'ları da beş yüz elli K'dan aldım arkadaşlar. üç tane. Bir tane de bankada Rogue Roach Heavy Plate, e, ayaklığımız var. F P ayaklığımız var. Çok fazla çitin basmayacağım bugün. Belki iki tane basacağım ama şanslı olduğumu düşünüyorum arkadaşlar. dokuz tane S C'm var. Şu anlık yetecek mi? Bir tane daha S C almam benim için yeterli olacaktır. Rare'den de yirmi beş tane alsam muhtemelen yeter diye düşünüyorum. Hadi isterseniz yavaştan arkadaşlar itemleri basmaya devam edelim. Bu arada solo dungeon'dan hiçbir şekilde drop alamıyorum. Çarı acilen kasıp, gerçekten kasıp, çok fazla ölüyorum bu aralar. Runic Golem'de falan. Parti dungeon'larına falan girmem lazım ki çok güzel itemler atıyor. Bildiğiniz gibi hani oyundan geri kaldığımı söyledim. Gerçekten geri kaldım ve ben M M O R P G'lerde oyundan geri kalmayı çok sevmeyen bir insanım. Bir haftadır gerçekten çok kısıtlı bir şekilde oyuna girebiliyorum. Bunun için sizden her videoda belki iki, son iki üç videodur özür diliyorum ama cidden böyle olması gerekiyor ve en azından elimden geldiğince içerik üretmeye devam edeceğim. Bir şeyler yapmaya devam edeceğim. Bu böyle ufaktan sohbet muhabbet yaptıklarımı anlattığım bir video, Z raporu videosu bildiğiniz gibi. E, beş yüz x bin x canavarların haricinde Rise Online'da neden çokça içerik yapmıyorsun, neden daha da renklendirmiyorsun diye soracak olursanız şu anda arkadaşlar Upgrade Z raporu, canavar kesme, slot kesme videolarımız zaten var. Onun haricinde daha farklı videolar da yapacağız. Yayın tekrarlarında, e, arkadaşlarımı kasarken, izleyicilerimi kasarken, at yarışı yaparken, Rise Online, e, bilgi yarışması yaparken, e, videolar çekeceğim. Onları da YouTube kanalıma atacağım. İçerikleri gayet renklendirmeyi planlıyorum. Ama bu tabii ileri süreçte oyun oturdukça olacak bir süreç olduğu için benim için biraz daha zor geçiyor adapte süreci arkadaşlar. İsterseniz şöyle pencere çarptı. İsterseniz şöyle yavaştan no animasyon itemlerimizi basmaya başlayalım. Ama artı dörde no animasyon basmayacağım, merak etmeyin. Öyle bir hata yapmayacağım. Geçenki videoda zaten geçenki Z raporunda gördünüz. Bu da artık Z raporunun şeyi oldu herhalde. Aa, artı üçmüş ya, tamam. Ee, böyle tadı tuzu oldu Z raporu upgrade'i. Artı dört mü oldu? Artı dörte basmışız yanlışlıkla. Şunu bir artı üçe basayım. No animasyon. Bu oyunda artı üçe yanmıyor herhalde değil mi? Öyle biliyorum. Ben bir kere yaktım ama şeyi yaktım. Ee, S T R basarken fabriği yakmıştım. İlk daha oyuna... Oh.
Yanacak sandım biliyor musunuz? Yanlış kağıtla bastım ya. Şimdi şöyle artı üçe bastım. Swift shooter'ları da basayım. Yavaştan ondan sonra ilerleyeceğim. Ben şey düşünüyorum. Mavi itemleri animasyonsuz basmayı düşünüyorum. Geçen olursa hayırlı olsun deriz. Geçmeyen olursa da güle güle deriz arkadaşlar. Swift Shooter'ın falan yedisine kadar para ediyor bilmiyorum ama muhtemelen iyi bir para ediyordur diye düşünüyorum. Şöyle artı üçe artı dörde bastık her şeyi. Şimdi ilk başta bir tane Golden Bow atacağım artı dörde. No animasyon. Ardından bir Swift Shooter atacağım. Çünkü neden yandı? Çünkü benim kâra geçme olasılığım yok. Her seferinde aynı şey. Animasyonu kaldıralım. Yavaş yavaş basmaya başlayalım. Ben istiyorum ki Warrior çitinler geçsin de şöyle bir güzelimden kardeşim Arkana scroll'la artı yediye item deneyelim. Artı dört Warrior, tamam güzel. Ne basabiliriz? Şunu bir gönderebiliriz no animasyon. Bu no animasyon yandıysa bu no animasyon geçer. Tamam. Şimdi iki tane artı dört diyeceğim. Aa, ben gerçekten var ya hiçbir şey bilmiyorum. Artı üçe basmışım no animasyon, mutlu oluyorum ya. Böyle bir şey olamaz ya. Neyse sinirlendim, ikisini artı dörde yürüttüm. Şu an itemlerimiz güzel. Çok fazla yanan yok. Şu da geçer diye düşünüyorum. Nerede bassam? Şurada basayım. Vazgeç dedim. Bir daha koydum tak tak. Aa ne oldu? Geçti lan. Bug'da kaldı. Güzel güzel güzel. Bastık. İki parça artı dört. Artı altı oynarsa yediye çok güzel basarım. yedisi kaç B bilmiyorum bu arada gerçekten. <laughs> Haberim yok yani kaç B olduğundan. Swift Shooter'lardan mı gitsek? Golden Bow'lardan gidelim ya. yedi tane yedi tane S C'm varmış. Golden Bow'lar için bir S C alayım arkadaşlar şöyle. Eşya yükselt diyeceğim. Yok dur, eşya yükselt değil kardeş. Eşya yükselt değil. Bu upgrade kaç milyonluk upgrade? Onu da ben size söyleyeyim arkadaşlar. elli milyon falan vardı üstünde. yirmi beş milyonluk bir upgrade. Şunu da kullanırsak tabii ki de kırk milyonluk bir upgrade olacak. Orası da tuzu biberi. Bir tane Golden Bow bastık. Bir tane artı beş. İkinci de şöyle geçti. Vazgeç dedim. Çıkacak buradan. Çıktı mı? Çıkmadı. Bir daha basayım. Vazgeç. Ön izleme. Vazgeç. Vazgeç. No animasyon. Pat pat. Yandı. Demek ki taktik işe yaramıyormuş arkadaşlar. Bir tane yakmalık atmış gibi olduk. Sanki bu da geçti gibi. Sanki bu da geçti gibi. Her videoda aynı şey olmak zorunda değil ya. Rise Online. Her videoda aynı şey olmak zorunda değil. Değil. Bu çar lanetli mi ya? Beni lanetlediniz mi ya? Lanetlendik ya. Artı beş. Bunu altıya basarsam yediye sallarım. Gram da affetmem. Vallahi billahi gram da affetmem. Bir tane artı beş Golden Bow'um var. Bir tane artı dört Golden Bow'um var. Hop. No animasyon. Pat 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 pat. Aa, iki tane artı beş Golden Bow. Bir de artı altı diyecektim. Gelmedi. Artı dört Swift Shooter'ı yürütmem lazım. Ay animasyonsuz bastık, yaktık. Swift Shooter geçmiyor arkadaşlar ya. Ben gerçekten upgrade'de çok şanssız bir insanım. Sanmıyorum ki bir item geçirebileceğim bu Rise Online'da. Yine yüz lirayı yok ettik.
Neyi basalım önce? Golden Bow'u. Bitirelim artı altıya. yediye deneriz. Hadi oğlum geçtin. Hadi oğlum geçtin artı altıya, güzel. yedisi yirmi. Bak bunu yediye basarsak kurtardım bu arada. Artı beşte Elite Warrior'umuz var. yirmi iki M'de paramız var. Bir şey daha yandan bastık mı? Bastık mı? Bastık gibi geliyor da. sekize bir item atayım mı? on dokuz M. Yok. Riske. Yak. Olmaz baba. Yak. Olmaz. Arcana Scroll on altı M'ye almıştık. Ne kadar? yirmi. on altıya almamış mıyım lan acaba? Kaça aldım Arcana Scroll'u hatırlamıyorum ki. Butcher Cleaver var bir tane. Bir tane item çekmem lazım buradan ya. Rogue Heavy Plate Gauntlet var. iki yüz otuz K'ya. Şunu çekelim. Bunu bir basalım ya. Yalandan şöyle hani ufaktan. Yalandan basalım. Yansın yalandan. Artı dörde yanar zaten bu. Artı beşe yanar zaten. Dümdüz altı olacak gibi geliyor. Lanet olsun ya. Heh. Heh. Yakmalığımı attım. Ön izleme. Devam et. İptal et. Item doesn't not match mi? What? Nasıl yani? Ha, süper. Süper olayı. İki tane alalım. Süper olayı. Buna para vermemem lazım. Bankamda var normalde de. Verdik diyelim. Bunu artı altıya basarken istemiyor değil mi? İstemiyor. yediye geçer misin? Canım benim. Taktik. Şunu şuraya koyuyorum. Bunu buraya koyuyorum. üç, iki, bir diyorum. Öyle basıyorum. Geçti. yedi. Niye basamadığımı anlamadım başta. İki tane Rare Weapon şartı koymamışım. Taktiği bir daha bozacağım. Bu işe yarıyor bu arada. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum yedisin. yedi. Altısın. Hemen altısın. Onu alacağım ya. Onu alacağım. Onu basacağım. Onu basacağım. Şanslıyım oğlum. Şanslıyım ulan. Hadi bismillah. Hadi vazgeç. Hadi bismillah. Hop vazgeçtim. Hadi bakayım oğlum. Bastım. Hop vazgeçtim. Şakaydı. İki tane koydum. Geçtim. Tak. Tak. Allah belanı verecek. Allah belanı verecek. Battım herhalde arkadaşlar ya. Video fazla uzamasın. <laughs> Herhalde batmış olabilirim oğlum bak. Gerçekten böyle bir Z raporu yok. Böyle bir Z raporu yok. Bunu çektik sekize bastık mı? Çektik sekize bastık mı? Acaba? Spike sekiz mi? Bir sekize basasım var şu videoda gerçekten arkadaşlar ya. Neyi basacağım ama?
Bir şey de geçsin. Bir şey de geçsin be kardeşim. Earth Chicker var. Butcher Clever var. Moon Clever var. Yok arkadaşlar, bugün bugün bat, bugün batasımız varmış. Yarın çıkarız. Gerçekten öyle. Bugün batasımız varmış, yarın çıkarız. Ne olacak? Kader. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bugünün videosu bu kadardı. Tatsız olmayınca olmuyor. Bak bugün şanssızım. Aşkta kazanırım ama bak. Gerçekten aşkta kazanırım. Hepiniz kendinize iyi bakıyorsunuz. İtem alacaksanız, item satacaksanız Oyuneks'ten alışverişlerinizi yapmayı unutmuyorsunuz. Haftaya böyle batmayacağım. Eminim. Ben size söyleyeyim. Haftaya beni kimse böyle batıramaz arkadaşlar. Ben bu işi yapacağım. Merak etmeyin. Abiniz bu... Dur videoyu kapatmadan bir tane de basayım size. Bu kastığım paraların hiçbir değeri yok mu be kardeşim? Hiçbir değeri yok be kardeşim. Hiçbir değeri yok. Hiçbir değeri yok. Basıyor geçiyor lan. Böyle basınca geçiyor bazen de. Ondan denedim. Hadi öptüm, görüşürüz.